Hey. Selam. Şu anda müzik yok değil mi? Boş verin, kapattım. Neyse neyse. Böyle fakir olduğumu bakmayın. Evet. <clears throat> Evet. Fakir olmadım bak bakmadım işte. El başlığı yapamadık. Aha, aha, başlığı yapamadık. Merhaba arkadaşlar. Neyse bilmiyorum. Evet gençler. Bugün biraz yok ne Brawl Stars ya. Bugün P K X'de güncellendi. Tabii dün. Ben bugün çekiyorum. Neyse neyse. Arkadaşlar bugün ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Buradan gidilmiyor mu ya? Şunları bir şey yapmalılar. Bir daha zıplamayacağım bu arada. Hmm, gerçi bu arada benim şu şakam var. Yani yok diye sanmayın, ben bunu çıkardım, sevmedim. Oğlum olmuş seviyor. Kızlara bak lan. Ee, şimdi ruhlarını ölçeceğiz. Bu benden fakir ama şu anda bir işi var yani. Kız ola kız. O kız mı? De erkekmiş normalde. Kız de kız gibi geziyormuş. Yanlışlıkla üstünü kız yapmış. Dı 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 dıt. Abi şöyle başlayalım. Bu kesin benlerden. Hani benim gibi böyle. Aynen senden başlayalım mesela. Lan. Lan. Burayı ilk defa görüyorum bu arada. Ama şu anda ger gerçek üstüm giyme zamanı geldi. Buradan mı çıkılıyor? Uy, dönerek atlıyoruz ve Ana ana orada çocuk aşağı atladı. Orada ne orası şey? Aa, görev geldi. Herhalde yüzme görevi ve yediren bir rüsbe. Göle gir. O, o göl mü lan? Göl mü Allah aşkına, göl mü? Gene bu arada like atmayı unutmayın. Bir like bir T L. Zil ne? Eğlence adasını nad an nat aki ev, evlerini hepsini ziyaret et. Nasıl yani? Oyundaki tüm evlerin. Az önce ne geldi öyle önüme mesaj? Görmemiş sayıyorum. V V V V V. Şimdi gençler bunun videomu çekiyorum. Bu videom e, atacağım. Bundan sonra pa yok ya. E, Non Life'da gençler canlı yayın çekeceğim. Non Life olanlar benim canlı yayınıma gelebilir. E, Non Life'da canlı yayın çekeceğim ve kesinlikle buna gelmelisiniz. Çünkü çok güzel bir yayın, ol- yayın olacağını eminim ve P U B G çekeceğim gençler. İlk defa yani, yani P U B G çekeceğim. Arkadaşlar edineceğim. Ve evet. Evet. İşte ne bileyim ben. Arkadaşlar edineceğim. Evet gençler. Non Life'da canlı yayındayım gençler. Bak şu çiçeklerden bende var mı ya? Varsa çok gereksiz. Şundan bende bir sürü varmış. Bunun hepsi de kutudan çıktı bu arada gençler. E bu şey zıplama şeyi. Kardeş bunu biz kullanmayız, biz bunu kullanırız. Çünkü bu da aynı gençler. Bu sadece biraz da uzasın. Burada oraya çıkabiliyor muyum bu arada? Yok aslında bu sadece sıçrama değil mi? Aynen bu sadece gençler bu arada. Böyle bir görünüş var. Sadece böyle zıplıyor, bu kadar gidiyor yani. Ee, şunu da söyleyeyim bu arada gençler. Ee, tüm tüm böyle özel kıyafetlerin e, yanında böyle şeyler var. Yani diyeceksiniz ki bu hızlı nasıl böyle yürüyor? Hızlanıyor, kendi kendine hızlanıyor. Bu e, şeyle yapıyorlar tabii, o yanda görüyorsunuz herhalde. O O taraftaki e, hızla onun bazıları bazı kostümler ona acı mesela arkadaş atma kostümleri. O kostümleri mesela aldığında yani onun özel güçleri var ya, onu yandan açıyorlar. Benim gördüğünüz yani zıplama yerinden. Mesela bak ben bu özel açtığımda hem hızlıyım hem güzel zıplıyorum. Yani yüksek zıplıyorum. Bakın şimdi bakın ben buraya çıkabiliyorum mesela. Buraya çıkan çok olmuyor yani biliyorsunuz. Bir de bir şeye bakmalıyım. Ben şey görevini yaptım mı? Ne? Toplam otuz farklı günde P K X'de oyunu. Oy. Ne? Toplam altmış farklı gün P K X'de oyunu. Uy, çok güzel şeyler veriyormuş. Oyun yerinde herhalde benim istediğim. Ne? Sat. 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 Sandık dost yürüyüşü zor turda ilk kez mükemmel sonuç al. Hiç ama hiç anlamadım. Jap- fazla sevgi dostluğu. Japon. E nerede bu benim istediğim görev? Bakın yes, uzay gerisini evini ni kap kap. Bu dans evi, bu havuç ev. Bu o ne, şey Nil Park ve ünlü ev. Ne bu? He. Bin kişi like attığında bu like şeyi geliyormuş. İyi. Şu iki evi de alamayacağım aga. Gençler bu arada ben P K X'de para yatırdım oyuna. Babam çok kızmadı yani, merak etmenize gerek yok. Biraz kızdı. Neyse neyse en sonu ev. Hı hı. Tamam. İyi bir başlangıç. Oha, nasıl bir başlangıç bu? Hiç anlamadım. Neyse neyse. Aa bir dakika, ben bir de bir şeye bakayım. Evler.
Ben şey bilmiyorum. Yani şu, yani nerede o ev? Burada değildi ama şey hani kokulu ev. Bence çok mantıklı bir isim koymuşlar. Aga çünkü yani biliyorsunuz ne olduğunu. Bizim T T evi. Ha T değil mi bu? Ben niye T evi? Kat iki katlı oda, on iki tane odası var. Ar Zaten oğlum hepsi bir tane yok mu lan? Mobil koyma yeri. Oğlum az değil mi lan? Az sanki bana göre biraz az geldi. Şuna bakayım. Oda dört tane mi? Ha doğru değil mi? Günah paket. Uy aga bu iyiymiş ha. on T L'ye. Ok on bir. Bu arada bilerekten bir kuruş azaltıyorlar ha. Yani gerçek sanmayın. Yani şey bilerekten yapmıyorlar sanmayın. Tüm oyunlar böyle amına koyayım. Ben küfür ettim değil mi? İşte bu. Ya bir şey bulamıyorum gençler. Arada bir susuyorum ama. Yok istiyorsanız on bin T L olsaydı. Oğlum bu ne? Ya bu ne fiyat? Bir de otuz indirim yaptık. Vay dünya hemen yayın. Çok alırız çok. Lan bu ne? otuz bir T L'lik bir ev. Paralı bir ev tabi. Yani paralı olmasaydı şaşardım. Evin merdiveni yok oğlum. Benim bu otuz altı T L'yi alsam daha güzel. Çünkü daha güzel. Bana göre güzel gençler, size ben bırakıyorum. Bu tabii çok kötü bir ev ya. Hello Kitty Kitty evi. Ben bir ara buna gitmiştim. Aga be. Bunda bir tane kız yaşıyordu. Çok ağlıyordu ya. Beni, ben de zengindim o zamanlar. Tabii kendisi daha zengin ama diyordu. Hmm. Beni daha çok seviyordu nedense. O zamanlar yani benim daha kötü evim vardı. Şimdi bir zengin bulalım. Bulayım. Tabii benim kadar değil, benim kadar yok. O gitti o. Ama benim gibiler var aslında. Benim gibiler.
Zaten herkesten önce ben bunu başlattım bu arada gençler. Bu ne? Venüs.